Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Hafta içi her gün Kanal yedi ekranlarında reytinglere damga vuran Emanet dizisinin yepyeni görüntülerini sizlere sunuyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Başrol oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu olan dizide çok güzel yaşanma, güzel günler yaşanmaya devam ediyor. Diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın.